Sayın Bahçeli hesabından şöyle bir paylaşımda bulununca bir tepki yumağı oldu. Kurucu önder kelimesine takıldı da insanlar.
Ne var? Yanlış bir şey değil ki o yani. P K K'nın kurucu önderi kim? Abdullah Öcalan. Yani Atatürk için de önder dediğim için artık önder kelimesini başkaları için kullanmayacak mıyız yani?
Kullanıyor.
Sırf önder kelimesini diyeceğiz ki münhasıran Atatürk için kullanılabilir.
Ya Mustafa Kemal Paşa ile kimi kıyaslıyorsunuz hocam? Ne diyorsunuz Allah aşkına ya? Kendinize gelin ya. Ya Abdullah Öcalan'la siz aynı cümlede kullanamazsınız.
Bak eğer böyle, böyle bir saygısızlıklara gerek yok.
Ben men ederim sizi ya. Aynı cümlede kullanmaktan men ederim. Böyle bir saygısızlık olur mu?
Yok, karşılıklı iletişim de kurulabilir.
Yani olur mu?
Yani şey, saygı çerçevesinde.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bahanesiyle bu elli bin Türk vatandaşının katili alçağı siz aynı cümlede önder olarak nasıl kullanıyorsunuz ya?
Böyle konuşacaksak konuşmayalım. Şimdi
Böyle şey olur mu ya?
P K K'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan. Teknik olarak
Bebek katilidir. Ne önderi ya? Adamı barış güvercini yaptınız. Yazık ya.
P K K'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan'dır. Teknik olarak böyledir.
E tamam, tek
Sayın Bahçeli'nin söylediği de doğrudur. Bu kelimeye niye olumsuz anlam yükleniyor onu anlamıyorum. Hele hele bunu söyleyen M H P gibi Türk milliyetçiliğinin bilge lideri bir insana bunu söylemek hadsizliğin ötesidir yani.
Ya hadsizliği yapan sizsiniz beyefendi. Siz Mustafa Kemal Paşa ile Öcalan'ı aynı cümle içinde kullanıyorsunuz önder olarak. Ya bundan daha büyük
Ben böyle bir
şey,
hadsizlik mi olur?
tartışmanın içinde yer almak istemiyorum.
Bundan daha büyük hadsizlik olur mu
şey,
Lütfen ara verirseniz.
yani?
Yok, konuşuyoruz yani.
şey, naif bir insan.
Yok ben buna ben buna tahammül göstermem, onu
Şey, tamam.
Konuşuyoruz ama.
söyleyeyim yani. Böyle bir şey olmaz.
Tam o bir kullandı, bir daha.